Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, Dark Riddle'a devam ediyoruz. Komşumuz buydu. Şu an dışarı çıktı, bir şey zararı da yok. Tamam. Şimdi ben gümüş anahtarı en son bulamamıştık. Ezik demeyin. Çünkü neden olduğunu ben buldum sanırım. O gri, o anahtar spamlanmamış. Nerede o? Ha. Bu Mary ile tanışın görevini yapmamız lazım. Evet. Son spamlanır. Yani gerçek Dark Riddle bu herhalde. Biz mal gibi bir şey söylüyor.
Let's go.
İyi, tamam, geldim. Oha. Ha, bunu zaten görmüştük. Değil mi yani? Başaramamış. Mari'nin garaja girmesine izin ver. Burayı biliyorum. Dolapta numara yazıyor. 512. Bunu aklınızda tutun bir. Burada da o garaj evinin yeri var. Bu ne demek? Oranın numarası demek. Ama o yeşil pikselli yer değil. Burası. Ben ezbere biliyordum da size göstermek için gittim oraya. Niye basamıyorum? Nasıl basamıyorum ya? Nasıl basamıyorum? Ha, zaten açıkmış. Ben önceden yap. He, şifreye girmiştik biz önceden. Önceki bölümde şifreye girdik biz. Aha, animasyon. Buna da yok ama artık. Oyundaki en güçlü şey bu mu? Mary'nin şekeri mi?
Yes.
Neyse. Bismillah. Giriyorum. Girdim. Bura nere? Nasıl açacağım? Bir şey mi var burada? Bu ne? Yok olmadı. Bir tane daha mı şalter? Tamam. Ya sizin için bu kadar oyun oynuyorum. Bari bir like atın. Basılı tutuyorum bu arada. Ya nasıl ya? Al işte reklam. Nasıl ya? Oha, kutuları devirdim. Orada buradakini vuracaktım ya. Tamam. Ben kazandım. Yine ekran. Reklam. Tamam hadi. Ne oluyor lan? Mari gitti.
Ana! İyi ki orayı...
İçim rahat laktozsuz ailesinin artısı kolay.
Ya nasıl ya? Neyse. Ana! Şimdi ben ne yapacağım? Ha, oraya gireceğim. Çıkın lan. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Erosya olacak şimdi burası. Ördekler var. Burada da ördek var. Burası boş. Sanırım. Tamam. Aha, çıktık sanırım ya. Aa, şeker var. Şeyinde şeker var. Şeker alacağız. Tamam. Hala burada bu arada. Bodrum'a girdiğine bakmayın. Şimdi spawnlanmıştır değil mi artık o anahtar? Yes be! Spawnlanmış. Demiştim. Açıl. Gümüş anahtarın burada olması gerekiyordu da ama o eski Dark Riddle'da. Pil buradakiler gerek yok. Sadece öylesine açtım ben. Orayı nasıl açacağımı söylüyorum. Şimdi bakalım neredeymiş gümüş anahtar. Ne oluyor? Ve gümüş anahtar nasıl? Onunu on boyundan kaldırılmamış mıydı? Onun burada olması lazımdı. Onu comeback. Oha.
Gümüş anahtar. Burada. Tamam hallettik. Senin şunu kafana fırlatabilir miyim? Atacağım yere. Neyse. Sen mi gel kanka gel. Alo. Adam ol. 15 saniye bize bayağı bir yeter, hem de bayağı. Ve sonunda şu kilidi açıyorum. Onu. Oha. Hadi gel. Adam ol. Buraya gelmiş gümüş anahtar. Neyse oyalanmadan. Buradan. Oha, nereden geldin sen ya? 5 saniyeliğine dondurdum. Anakart aldım. Tamam, bunu aldım. Şimdi al bunun başına çal. Lan. Hadi git bakalım. Oh my god. Gel gel, bunu sana atacağım. Gel. Aga ben bunun pilini doldurmak istiyorum ya. Bu tabancayı çok seviyorum ben. Nerede olduğunu biliyorum pilinin. Hadi bakalım. Ha burayı bu da şey, bu elektrik tabancasıyla buraya ateş ederek de açabiliyorsunuz. Zaten gidiyor. Ya ama en azından doldurdum. İyi oldu yani. Bu ne? 49 18. Oha! Oha! Dünya rekoru mu kırdım az önce ben?
Dünya rekoru lan. Abartıyorum. Gel. Bunu ne için aldı söyleyeyim mi? Enayi. 49 18 49 18 49 18. Oh be. Evet, bu video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Birinci bölüm part 2 bitmiştir. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.